Selamun Aleyküm. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun inşallah. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Allah sizden razı olsun inşallah. Bizi kırmıyorsunuz, geliyorsunuz, oturuyorsunuz. Az önce çay yaptık, çay içtik, muhabbet ettik. Kıssa anlattık, güzel sohbetler ettik, ilahiler okuduk. Bir de küçük bir kıssa daha anlatmak istedim. Onu da kayıt altına alalım dedik. Siz değerli kardeşlerimizle paylaşmak amaçlı. Mustafa abi sen de hoş geldin abi, şeref verdin. Allah'ın selamı üzerine olsun inşallah.
Sağ ol kurban. Allah razı olsun. Esselamu aleyküm.
Allah cümlemizden razı olsun. Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekat inşallah. Diyor ki bir gün Allahu Teala ölüm meleğini çağırıyor. Azrail'i çağırıyor. Soruyor ona, diyor ki ey Azrail diyor, sen diyor emir verildiği zaman diyor bunun canını al dediğim zaman diyor almadığın bir can var mıdır? Şüphesiz sen daha iyi bilirsin ya Rabbi diyor. Evet diyor, vardır. Ben diyor seksen kişinin canını almam için emir verilmişti bana. Bir diyor bir deniz ortasındaydık diyor. seksen kişi bir gemi içerisinde sekseninin canını almam için görevlendirilmiştim. Ve diyor yetmiş dokuz tanesini suda boğdum, öldürdüm. Ama diyor bir, bir çare vardı. altı yedi aylık bir çocuk vardı, erkek çocuğu. Öyle ağlıyordu ki beni, beni yaktı bunun ağlayışı, üzdü beni. Alamadım, alamadım o mazlumun ruhunu, öldüremedim ya Rabbi diyor. Onu aldım diyor, sapasağlam kurak bir ağacın altına bıraktım diyor. Peki, peki ey Azrail diyor, sen diyor kimin canını aldığın zaman çok mutlu oldun, sevinç içerisinde kimin canını aldın? Ya Rabbi diyor, ya Rabbi, şüphesiz sen daha iyi bilirsin diyor. Ben diyor öyle birisinin canını aldım ki, öyle büyük, öyle gaddar, öyle kötü bir kralın, bir hükümdarın canını aldım ki, o hükümdar ki halkına eziyet eden, o hükümdar ki halkının kız kardeşlerine, halkının eşlerine tecavüz eden aşağılık bir kralın ruhunu aldığım zaman ben çok mutlu oldum ya Rabbi diyor. Allah, Allah diyor ki, Mustafa abi burayı dinle abi. Adam diyor ki, Ey Azrail diyor Allahu Teala. Sen diyor o çocuğun canını almadın değil mi? Evet diyor ya Rabbi. Sen diyor onu aldın kurak bir ağacın altına koydun değil mi ey Azrail? Evet diyor ya Rabbi. Peki sen o çocuğun kim olduğunu biliyor musun? Kimdir ya Rabbi? Diyor ki o çocuk işte sevinç içerisinde mutlu olduğun zaman canını aldığın o kral var ya, o kötü kral var ya, o hükümdar var ya, o halkının eşlerine tecavüz eden, kızlara tecavüz eden hükümdar var ya, o zalim hükümdar. İşte o çocuktur diyor. Yani bu kısada anlatmak istenen şey şudur. Eğer diyor Rabbim diyor emir verilirse, emir verilirse Azrail'e altı aylık ya da beş aylık ya da dört aylık ya da anne rahminde, anne karnında ölüyorsa emin olun, emin olun, emin olun ki yine de Rabbim en hayırlısı olduğu için Azrail, Azrail Aleyhisselam'a o emri vermiştir ve onun canını almıştır. Emin olun. Allah hepinizden razı olsun. Az önce ezan okundu, namazımızı kılalım inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah razı olsun.